Doktor şu anda erkek oynuyor. Bunların önü böyle. Doktor baktı. Erkeklere baktı. Evet. İlk defa böyle bir şeye şahit oluyorum. Doktor on dörde iki yapmak üzere erkeğe hem de. Bunu bakıyoruz. Oyuncular, bu tarihi ana eşlik eden oyuncular Birol ve Balık. Sokan oyuncu doktor. Doktor. Şimdi erkeklere bakıyoruz. Doktorun önünde iki erkek var. Zoomladık. Bunların önü ke- resmen kerhane.
Bu mu?
Sokuyor. Doktor hala sokuyor sayın seyirciler. Doktor sokmaya devam ediyor. İkili geldi. Bakıyoruz ikili ne oluyor? Doktor onluyu bastı. Evet, onluya bastı doktor.
Ondan sonra geriye doktor.
Şimdi doktor on doktor on
Doktor şimdi gümbür gümbür geliyor. Seyret.
on iki, on iki oldu.
Seyret bak ne oluyor şimdi doktor.
on iki oluyor. Evet doktor.
on iki, on dört şey on dörde on dörde işte bu kadar basit.
Evet doktor soktu. Onu da soktu.
Tu doktor.
Evet doktor.
Girdi mi doktor? He? Girdi mi?
Doktor üç oldu. on üçe üç oldu ama ihtimal on üçe üç. Evet doktor soktu. on üçe üç sayısı. Evet baktık, zoomladık. on üçe üç. Balık kağıtları attı. Surata bakıyor.
Ya.
<laughs> Suratındaki ifade şu. <laughs> Doktor gurur duyuyor kendinden. Orhan sadece izliyor. Orhan, burada da Orhan var.
Sadece izliyorum. Sadece izliyorum.
Kime naklediyor şimdi sen? N T V'den mi?
Ben tam